Aşırı değer verdiğimiz insanlar bize çok nankörlük yapıyorlar, değil mi? Siz de öyle düşünüyor musunuz? Değer veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Fedakarlık yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Ama karşılığında hep nankörlük görüyoruz. Bugün bunu yaşayan çok insan var. Yüreğim kırıldı abi. Hep ben mi yapacağım iyilikleri abi? Fedakarlıkları ben mi yapacağım? Hiç mi insan kalmadı diyen çok insanlar görüyorum. Bu konuda bir video yapmak istedim ben de arkadaşlar. Naçizane kendi fikirlerimi. Bu arada ismim Orkun Kumkale. Ben kendi tecrübe ettiğim konularda bazı insanlara yarar sağlar diye videoları ortaya koyuyorum. Ve arkadaşlarım, bugünkü konumuz işte bu. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Onu ben biraz düşündüm. Yani bu travmamız nereden geliyor bizim? Sevilme travması. Aslına bakarsan sevilme travmasından geliyor. O yüzden üzülüyoruz zaten. Gerçekten iyilik yapmış olsak üzülmemize gerek kalmazdı ki. Yani bir inek süt verdiği için üzülüyor mu? Biz niye peki iyilik yaptığımız zaman üzülüyoruz sizce? Çünkü bir kırılma kaygımız oluyor. Neden kırılma kaygımız oluyor? Çünkü yaptığımız şey gerçek iyilik değil aslında. Biz sevilmeme kaygısıyla, sevilme içgüdüsüyle daha doğrusu iyilik yapıyoruz. Acaba iyilik yaparsam, fedakarlık yaparsam sevilir miyim? Biz böyle yaptıkça aslında olay tersine dönüyor arkadaşlar. Yani sevilmiyoruz. Yani ne kadar çok fedakarlık yaparsak sevilmiyoruz. Çünkü yaptığımız şey aslında şartlı bir şey. Biz hayatımızın bir döneminde bir zayıflık, bir kırılma yaşamışız, kırılganlık yaşamışız. Ondan sonra kendimizi kapatmışız ve o siperimizin arkasından siperimizi bazen indiriyoruz. Bizi anlayabileceğini düşündüğümüz bazı insanlara sadece imtiyazlar tanıyarak fedakarlık yap- yaptığımızı düşünüyoruz. Aslında yaptığımız şey şu. Birazcık siperlerimizi indiriyoruz böyle. Karşıdaki adam da tabii ki bizden hoşlanıyor ilk etapta. Çünkü o da bize benzeyen birisi. Aynı kutuplar birbirini çekiyor tabii ki. Bir süre iyi gidiyor. Ama karşıdaki adam bir süre sonra benden, bizden sıkılıyor. Neden sıkılıyor? Çünkü bizim çıkar ilişkisinde olduğumuzu hissetmeye başlıyor. Gerçekten bunu itiraf edelim. Yaptığımız şey sevgi dilenciliği. Yani kuşların önüne birazcık yem atmak gibi böyle. Yemi atıyoruz. Hadi bakalım ne tepki verecek. Aa, bu adam beni kırmadı ilk defa. Oysa başka insanlar hep kırıyorlar. Başka insanlar beni takmıyorlar. Mesela ben gençken çok fazla şu konuya takardım arkadaşlar. Bana etkisiz adam derlerdi. Etkisiz eleman derlerdi. Çok çekingen, içine kapanıktım. Ve ben kendimi o kadar kapattım ki bir süre sonra bana etkisiz eleman olduğumu söylemeyecek birileri var mı acaba diye siperimin arkasından bakıyorum. Sonra biri çıkıyor mesela. Bu adam beni anlar diyorum. Bu adam benim etkili adam olduğumu, içimde aslında derinlerde yatan değerimin ne olduğunu bilir. Öyle birine benziyor de diyordum. Siperimi indiriyordum. Ama bir süre sonra o adam da bana Sen etkisiz birisin diyordu. Arkadaşlar, bizim etkili olmamız için yapmamız gereken şey siperlerin arkasında yaşamak değil. Zayıf olmayan, güçlü bir yaşam istiyorsak, sevilmek istiyorsak gerçek sevilmenin yolu fedakarlık yapmak falan değil. Yapmamız gereken şey kendimiz olmak. Kendisi gibi olan insanları insanlar sever. Peki kendimiz nasıl olacağız arkadaşlar? Birincisi, başka insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü fazla takmayacağız. Çünkü herkes bizim hakkımızda her şeyi düşünebilir. Bazen ben YouTube videolarıma bakıyorum, işte sonuçlarına bakıyorum, kaç tane izlenmiş falan. Bazı videolarda bakıyorum beş on kişi abonelikten çıkmış. Şimdi kendim dövünmüyorum ama orada. Diyorum ki abi demek ki bu video tutulmadı diyorum. O kadar. Bitti. Böyle deyin siz de. Bazı insanlar sizin arkadaşlığınızdan çıkıyorsa tamam. Tutmadılar sizi. O, o anda tutmadılar. Bir albümü çıkardığı zaman bir aktör, bir e, şarkıcı bir şarkı tutar, iki şarkı tutar, sekiz tanesi tutmaz arkadaşlar. Böyledir bu olay yani. Herkes sizi sevecek diye bir şey yok. Birincisi bu. Zayıflıklarınızla baş etmek için kendi içinize dönmeniz lazım. Bu da iki. Bunu yapmak için arkadaşlarım kendinize söylediğiniz sözlere dikkat etmeniz lazım. İçinizde kendinize ne, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Kendi değerinizi nasıl veriyorsunuz? Kendi içinize dönün arkadaşlar. İçinize dönün. Kendi kendinize söylediğiniz, tekrar ede geldiğiniz negatif şartlanmaları düzeltmeniz gerekiyor. Bu sırada, bu sırada size bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Dört Anlaşma isminde bu kitap. İşte bu konulardan bahsediyor. Olayları nasıl kişisel algılamayacağımızdan, nasıl sözlerimize dikkat edeceğimizden bahsediyor. Ve arkadaşlar bir şey daha öneriyor bu kitap. Diyor ki başkaları hakkında varsayımlarda bulunmayın. Yani şunu demeyin. Bu adam beni sevmiyor galiba. Bu adam şöyle davrandı çünkü bu adam benim hakkımda bunu düşünüyor. Bu adam benim hakkımda şöyle düşünüyor falan diye düşünmeyin. Kimsenin ne düşündüğünü bilemezsiniz. Bakın arkadaşlar, uzun süre önce bir arkadaşım vardı. Çok seviyordum kendisini. Karşılıklı güzel ilişkimiz vardı. Ama öyle bir şey oldu ki benim hakkımda öyle bir şey düşünmüş ki, çünkü ben kendisine kötülük yapmadım ama o benim hakkımda öyle bir şey, bir şey düşünmüş olacak ki bıçak gibi ilişkisini benimle kesti. Ne düşündü benim hakkımda bilmiyorum. Hala bugün bile bilmiyorum. Tek bildiğim şey bıçak gibi ilişkisini kesti, küstü gitti. Sonra bu olaydan sonra şunu fark ettim. Ben de aynı şeyi başkalarına yapıyorum arkadaşlar. Siz de yapıyorsunuzdur. Bıçak gibi ilişkilerimizi kesmiyor muyuz bazen? Zarar verdiğini, bize zarar verdiğini düşündüğümüz insanlarla ilişkimizi kesmiyor muyuz? Kesiyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü zayıflıklarımızı kullandıklarını düşünüyoruz. Hemen kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Bu adam da hak etmiyor. Bu adam nankör. Bu adama ben iyilik yaptım. Aslında iyilik falan yapmadık arkadaşlar. Sevilme içgüdüleri. Demin anlattım bu olayı. Sevilme içgüdüsüyle o adama bir takım imtiyazlar tanıdık. Acaba beni sever mi diye de iyilik yaptık birazcık. İyi davrandık. Bir test gibi bir şey. Acaba beni sever mi?
Testin sonucunda da başarısız olduğu anda da ilişkimizi kestik. Bunu biz de yapıyoruz. O arkadaşım da bana yapmıştı. O zaman şunu fark ettim. Arkadaşlar biz ne yaparsak yapalım, ağzımızda kuş tutsak bazı insanlar bizi sevmeyecek. O zaman bizi seven insanlara nasıl ulaşabiliriz? Onu da şöyle yakaladım ben arkadaşlarım. Her şeyin mükemmelini yapmak lazım. Yine bu kitapta yazıyor. Yani başkaları ne düşünür diye bir takım hareketler yapmamalıyız. Biz ne düşünüyoruz konular hakkında? Biz ortamımız hakkında ne düşünüyoruz? Biz hayatımız hakkında ne düşünüyoruz ve ne yapıyoruz? Başkalarından bir şey beklemememiz lazım. Örnek atıyorum, ofisin tuvaletinde herkes pisletmiş. Ve herkes diyor ki zaten diyor cumartesi pazar temizlikçi kadın gelecek, o yapar. Ben niye temizleyeyim ki? Ben de böyle pis kullanırım. Ofisteki arkadaşlarımdan biri temizlesin. Onlar yaptı zaten ya, bu pis insanlar diyoruz. Biz de temizlemiyoruz. Ama gerçek iyilik nedir biliyor musunuz? Gidip o tuvaleti kendimiz için temizlemektir. Kendi öz saygımızdan ötürü hayatımızı güzelleştirmektir. Bir beklentiye girmeden, insanlardan beklentiye girmeden içimizden gelen en mükemmel hareketi yapmamız gerekiyor. Olaylar konusunda. Olaylar konusunda şüpheci davranmamamız, varsayımlarda bulunmamamız, dışarıdaki insanlar için değil, kendimiz için en iyi olan neyse onu yapmamız lazım. İşte bunun adı iyiliktir. Yani bir inek kendisi için en iyi olan şeyi her zaman yapar. Hiçbir zaman şunu düşünmez. Ben yarın süt vermeyeceğim. Verir. Çünkü içinden gelen şey odur. Yapması gereken şey odur. Arkadaşlar bu yüzden potansiyelimizin ne olduğunu da farkına varmamız lazım. Biz bu dünyaya geliş amacımız nedir? Onun peşinden koşmamız lazım. Diğer insanlar ne düşünüyor diye değil. Yaptığımız en iyi şey bu dünyada neyse insanlara bu armağanımızı mükemmel bir şekilde sunmaya gayret etmemiz lazım. Benim bu videoları yapmam gibi. Bazı videolarım çok az seyrediliyor, bazıları çok seyrediliyor ama içimden hep yapmak geliyor. Ve biliyorum ki bir gün bir yerlerde bu birilerine dokunacak. Bu video belki beş yıl sonra, belki on yıl sonra dokunacak. Ve oradan yararlar sağlayabileceğim. Belki bugün insanlardan yararlar kazanabileceğim. Ama bunu yarar kazanmak için yapmıyorum. İçimden geldiği için yapıyorum. Bir gün bir, bir adama yardım etmiştim. Video montaj konusunda bir şeyler öğretmiştim kendisine. Ama bu adam çok böyle istekliydi. Öğrenmeye çok istekliydi. Aradan yirmi sene sonra kendisini nerede gördüm biliyor musunuz? Baldızım evlendiği zaman video çekiyordu adam. Ve son derece lüks e, e, ekipmanlara sahipti. Ekibi falan vardı. Şirket kurmuş. Ve beni görünce tanıdı. Orkun abi dedi, yardımın sayesinde bugün dedi İngiltere'de dahi işler alabiliyorum dedi. Bu beni çok mutlu etti. Böyle işte yani sevilmek için değil. İçimden öyle geldi, yardım ettim. Çünkü benim hayat misyonum, hayat potansiyelim yardım. Yani öğretim konusunda yardım. Öğretmeye çalışıyorum her zaman. İçimden de bu geliyor arkadaşlar. Siz de kendi içinizden ne geldiğini bulmanız lazım. Hayata verecek hediyeniz nedir? Hepimizin bir hediyesi var. Hepimizin özel bir yaratılış rolü var. Bir amacı var. Bunu bulmamız gerekiyor arkadaşlarım, tamam mı?
İnsanların bize bizimle ilgili ne düşündüğünü artık takmayı bırakın. Bunu takmak bizim çok vaktimizi kaybettiriyor. Gerçekten çok vaktimizi kaybettiriyor. Ben de zamanında çok taktım. Etkisiz elemansın dediler ok- okulda, ortaokulda, lisede. Sen eziksin, siliksin, sesin çıkmıyor dediler. Fizik öğretmenim ders sırasında bana ne dedi biliyor musunuz? Orkun dedi, kafasına vur ekmeğini al. Öyle iyi bir çocuk dedi. Ama kafasına vur ekmeğini al kelimesi bana o kadar koymuştu ki. Çünkü arkadaşlarım, arkadaşlarım ne yapıyordu biliyor musunuz? Futbol oynuyorlardı sınıfın içinde. Camı kırmışlardı. Parayı da bana ödetmişlerdi. Ben ödemiştim. Çünkü bana çarparak top cama çarpmıştı. Oysa ki ben oynamıyordum ama bana ödetmişlerdi. Bu okulda duyuldu. Kafasına vur ekmeğini al dedi. Nasıl bana koydu biliyor musunuz? Çünkü kendi realitemi, kendi gerçekliğimi o zamanlar, o yıllarda hep başkalarına göre yapıyordum. Ben etkisiz adamım abi galiba. Gerçekten öyleyim falan diyordum. Kendimi kapatmıştım. Etkili adam olduğumu söyleyenleri kendime almak istiyordum. Bazı insanlar ilişkimizin başında böyle şeyler söylediyse ya, aa bu adamı ilişkimi alabilirim diyordum. Siperlerimi indiriyordum. Ama bir süre sonra bu çıkar ilişkimi o da gördükten sonra o da ilişkisini kesip bıçak gibi kesip attıktan sonra diyordum ki nankörsünüz hepiniz. Arkadaşlar bunları bırakalım artık. Bizim hayata verecek çok potansiyellerimiz var. Bunu unutmayın. İnsanlar tabii ki nankörlük yapacaklar. Bir de arkadaşlar bir de bu var. Şunu da kabul edin. Marcus Aurelius'un dediği gibi kendisi diyor ki ben orduların, bütün dünyanın en büyük ordusunun komutanı olduğum halde diyor Marcus Aurelius, yine de diyor savaşları kazanmayı başaramıyorum. Orduma söz geçirmeye, söz geçirmeyi bazen başaramıyorum diyor. Çünkü diğer insanları biz e, kontrol edemiyoruz. Ne yaparsak yapalım. Bakın Marcus Aurelius denen kral bile bazı insanlara söz geçiremedi. Biz kimiz ki? O yüzden arkadaşlar birileri benim hakkımda bunu diyor diye dövünmeyin. Diyecekler. Her şeyi diyebilirler. Kötü niyetli insanlar da olabilir. Çünkü insanlar çoğu şükürsüz arkadaşlar. Şükürsüz bir Türkiye'de yaşıyoruz. Teşekkür etmeyen, iyilik yapmayan, karşılıksız şeyler yapmayan bir Türkiye'de yaşıyoruz. Hep ben, benim hakkım, ben hak ediyorum. Yolu bana vermeleri lazım. Sırayı bana vermeleri lazım. Ben sollamam lazım. Ben ödüm, öbür adamın önüne geçmem lazım. Ben kimim biliyor musunuz? Kim olduğumu biliyor musunuz? Hep böyle. Şimdi bunları gören bir halk ne yapıyor? İyilik yapmayı bırakıyorsun artık bundan sonra. Hep çıkar ilişkisi. Çünkü öyle görmüşüz. Ama siz arkadaşlar yine de iyilik yapın. Yine de iyilik yapın arkadaşlar. Başkaları için değil. Kendiniz için. Kendi içinizden geldiği için bunu yapın. Bir gün göreceksiniz bu hayat size karşılığını verecektir arkadaşlar. Bu arada bu video size ne düşündürdü lütfen yazın. Yardımlarınızı da yapabilirsiniz. Yardım beklemiyorum falan diyorum ama isterseniz e, bu videoda bana maddi manevi olarak yardımlarda bulunabilirsiniz. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bu video yarar sağlamıştır. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.